Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf matematikte sayfa iki yüz üçteki soruyu çözüyorum ve konuyu da bayağı ayrıntılı açıklamış oluyorum. Dikkatli izleyelim, abone olmadıysanız hemen şimdi abone olun bakalım. Şimdi bizim genel denklemimiz burada. Burada A, parabolün kollarının yukarıya doğru olduğunu, A sıfırdan büyük ise, A sıfırdan küçük ise parabolün kollarının aşağı doğru olduğunu gösterir. Şimdi buradaki R ve K ise x ekseni boyunca ne kadar ötelendiğini, y ekseni boyunca ne kadar yukarı veya aşağıya ötelendiğini gösteriyordu. Görüntü kümesini bulduğumuzda, şimdi bunu çizmek isterseniz arkadaşlar, yani gx eşittir A çarpı x artı r'nin karesi artı k. Çizmek istersek şunu yapıyoruz. Bir kere burayı sıfıra eşitlediğimizde, x artı r'yi sıfıra eşitlediğimizde x eşittir eksi r. Bu demek oluyor ki bizim parabolümüzün tepe noktası eksi r'ye k'ya denk gelecek. Yani şöyle bir çizim yaparsak, ee, eksi r'ye k diyelim. Herhangi bir nokta seçtim ben burada. Çizelim bakalım. Şöyle bir çizim oldu. Kollar yukarıya doğru olduğu için. Şimdi buradan bir bakar mısınız? Y hangi değerleri alıyor? Yani parabol buradaki y'nin hangi kısımlarında k'dan büyük kısımlarda, dikkat ettik mi buna? En küçük k değerini alıyor ve k'dan büyük değerler alıyor. O zaman burada görüntü kümemiz k ile artı sonsuz arasında değerler olacaktır. Şimdi a'nın sıfırdan küçük olduğu yere bakalım. Hadi oradan da bir şey çizelim. Yine aynı şekilde bir tepe noktası alayım. Bu sefer de kırmızıyla çizeyim. Aşağı doğru herhangi bir parabol çizdim. Şimdi buradaki e, görüntülere baktığımızda dikkat ederseniz e, K'dan küçük değerlere hep denk geliyor görüntüler. O zaman bizim görüntümüz ne olacak? K ile e, eksi sonsuz daha küçük olduğu için önce onu yazalım isterseniz. Eksi sonsuz ile, çünkü burası eksi sonsuza kadar gidiyor. Eksi sonsuz ile k değeri arasında görüntüler olacaktır.
Fonksiyonun işaretine geldiğimizde burada diyor ki a sıfırdan büyük. E, o zaman parabolün kolları yukarıya doğru. E, şimdi burada e, fonksiyonun işareti demek x yerine koyduğunuz değerlere göre gx acaba hangi e, işaretleri alır? Yani y. Buraya denk gelen y'ler hangi bölgede? Baktığınız zaman bütün işaretler y'nin pozitif yerine denk geliyor. O yüzden burada fonksiyon, tabii ki bu çizdiğim şekil için fonksiyon pozitif değerler alır. Şimdi a sıfırdan küçük olduğunda parabolün kolları aşağı doğru oluyor. O zaman baktığımız zaman bir kısım, yani şurada bir kısım yukarıda kaldı. Bir kısım ise aşağıda negatif yerde kaldı. Böyle olduğunda yukarıda kalan, yukarıda kalan kısım pozitif, aşağıda kalan kısım negatif işaretler alıyor. Peki nasıl ifade edeyim ben yukarıda kalan kısmı? Şimdi burada e, grafiğin kestiği yerlere x bir ve x iki dersem, x bir e, ve x iki arasında, x bir ve x iki kökleri arasında gx sıfırdan büyük değerler aldı, yukarıda kaldı. Ama geriye kalan aralıklarda, yani bu bölgede gx sıfırdan küçük değerler aldı. Burada büyük değerler aldı. Aşağıda kalan kısımlarda e, sıfırdan küçük değerler aldı. Burayı nasıl ifade edeyim? Bu yeşille olan kısmı e, eksi sonsuz ile x bir arasındaki yer diyelim. Hatta şöyle yazalım. Eksi sonsuz ile e, x bir arasında ve x iki ile artı sonsuz arasında gx sıfırdan küçük değerler aldı. Son olarak artan azalanlık ve maksimum minimum değerlerine baktığımızda, şimdi burada minimum değeri var. E, minimum noktası eksi R'ye K, minimum değeri ise K'dır. En küçük aldığı değer var burada. Burada ise maksimum noktası var. Eksi R'ye K maksimum noktasıdır. Burada minimum noktası var. Maksimum noktası. Burası ise maksimum değeridir. Değeridir.
Bir de artan azalanlık var. Biliyorsunuz şöyle aşağı doğru gittiğinde azalan, yukarıya doğru çıktığında artan. Bizim bu grafiğimize baktığımızda arkadaşlar, şimdi şurada bir azalan var. Peki bu azalan e, hangi x değerleri için geçerli? Buradaki x değerleri için geçerli. Bakın buraya kadarki x değerleri için ne oldu burada bir azalan grafik. Burayı nasıl tarif edebiliriz? Eksi sonsuz, eksi r diye tarif edebilirsiniz. E, ya da x küçük eksi r'den. Ne oldu burası? Azalan. Artan kısma geldiğimizde arkadaşlar, burası da artan bir grafik. Burayı nasıl gösterebiliriz? Hangi değerler için? Burası için artan. Peki burayı da tarif edelim. Ne oluyor o zaman? X eksi r'den büyük iken artan. Yani bunu da eksi r artı sonsuz aralığı için yapabiliriz. Aynı şekilde buraya kadar artan, yani x eksi r'den küçük iken artan, e, burayı da artan diyelim. E, bu aralık için ise dikkat edin grafikte azalma var. Yani x büyüktür eksi r için r azalan. Şimdi fx eşittir x artı üçün karesi eksi dört fonksiyonunun tanım kümesi, görüntü, işareti, artan azalan ve maksimum minimum değeriyle çalışalım bakalım. Şimdi e, fonksiyonumuzu şuraya tekrar yazdığımızda fx eşittir x artı üçün karesi eksi dört. Buradaki artı üç ne demekti? X ekseninde e, sola doğru üç birim, yani negatif yönde. Buradaki eksi dört ne demekti? Şöyle onu da şöyle yazalım. Y ekseninde aşağı doğru dört birim. O da negatif yönde. Öyleyse biz grafiğimizi nereye doğru taşıdık? İlk önce üç birim bu tarafa doğru geldik. Sonra dört birim aşağı doğru indik. Tepe noktasını buraya taşımış olduk. Eksi üçe, eksi dörde. Şimdi arkadaşlar biraz önce hatırlıyorsanız eksi r demiştim bazı hani e, cebirsel ifadeleri kullanırken eksi r. Bu sebeple yani içeriği x artı üçü sıfıra eşitlediğinizde x eşittir eksi üç değeri tepe noktası. Ama biz buraya r olarak baktığımızda eksi üç koymalıyız ki artı olsun orası. Formülde şöyleydi çünkü formülümüz.
X artı R'nin karesi artı K. Bir de A var başında da. Şimdi buraya biz eksi R yani eksi üç koymalıyız ki burası artı üç olsun. Peki devam edelim. Şimdi arkadaşlar şunu da bir temizleyeyim. Ee, devam ediyorum. Tanım kümesi şöyle söyleyeyim. Fonksiyonumuz kesirli veya köklü olmadıktan sonra x yerine ve kendisi belirli bir kısıtlama getirmediği takdirde tüm reel sayıları koyabilirsiniz. Görüntü kümesi ya hangi y değerlerine görüntü denk gelmiş? En aşağıda, en aşağıda bir kere eksi dörde denk gelmiş. Bakın eksi dört en aşağıdaki y değeri. Sonraki değerler hep eksi dörtten büyük. Yani yukarıya doğru artı sonsuza doğru değerler almış grafiğimiz görüntü kümesinde. O zaman eksi dördü de aldığı için eksi dört kapalı aralık artı sonsuza doğru değerler alıyor. İşaretine baktığımızda arkadaşlar, şimdi ben özellikle şöyle görünen kökler seçtim. İşareti e, x eksi beş ile eksi bir aralığında olduğunda dikkat edin, farklı renk bir şey kullanalım. Bu aşağıdaki bu x'ler için arkadaşlar grafik y'nin negatif bölgesinde kaldı. Bu sebeple burada bizim fonksiyonumuz sıfırdan küçük y değerleri aldı. Yani biz burada fx mi demiştik? Fx diyelim, gx dememişiz. Yani bu aralıkta fx sıfırdan küçük değerler alıyor. Peki bu aralık dışında, yani şu bölgeye düşen şu parça hangi x'ler için geçerli orası? Eksi sonsuz ile ya da x eksi beşten küçük diyelim. Yukarıdaki gibi yazalım. Fazla yeni bilgiyi hemen vermeyelim. X eksi beşten küçük iken ve birden büyük iken bakın ve x birden büyük iken fx bu sefer yukarıda kaldı. Y'nin üst tarafında kaldı bizim grafiğimiz. O yüzden de sıfırdan büyük değerler alır diyoruz. Şimdi şunu bir şöyle bir tekrar sileyim. Peki arkadaşlar, artan azalan kısma geldiğimizde hani hatırlıyorsanız bizim e, azalan dediğimiz şöyle bir şeydi. Artan dediğimizde şöyle yaklaşık açısı değişebilir. Bu şekilde bir e, grafikti. E, baktığımızda buradan tepe noktasından Şuraya geldiğimizde bu kısım azalan kısım. Hangi x'ler için azalıyor fonksiyonumuz? Buradaki x'ler için. Neresi oluyor orası? Eksi sonsuz, eksi üç için azalıyor. Peki hangi değerler için artıyor? O da bakın şurada bir artış kısmı var. Hangi değerler için? O da buradaki x'ler için artıyor. Onu nasıl ifade ederiz? üç artı sonsuz diyebiliriz. Hatta kapalı aralıkta kullanabilirsiniz. Peki geldik, burada maksimum değeri mi var, minimum değeri mi var? Gördüğünüz gibi burada sadece minimum noktası var. Minimum yani maksimum değeri değil, minimum değeri var. Minimum noktası her zaman minimum ve maksimum tepe noktasıdır. Bu ise buradaki fonksiyonun aldığı minimum değeridir. Evet, hadi bakalım.